Millet, bugün yepyeni bir e, video ile karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün küçük resimde gördüğünüz üzere e, Brawl Stars'ta nasıl bir günde iki tane destansı karakter çıkardığımı anlatacağım arkadaşlar. Bunlar Bea ve Nani'ydi arkadaşlar. Bea ve Nani'yi ben aynı gün çıkarttım. Peki nasıl yaptım? Hatta şöyle size ilk önce kanıtlarını göstereyim. Ve arkadaşlar siz de bu videoyu sonuna kadar izlerseniz, başından sona hiç sarmadan izlerseniz siz de bir tane e, efsanevi çıkartabilirsiniz, destansı çıkartabilirsiniz. İstediğiniz karakteri çıkartabileceksiniz arkadaşlar. Ben Bea'yi istemiştim gerçekten ve Bea çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ama bazen istediğiniz karakter çıkmıyor. Onun bazen daha da iyisi çıkıyor falan. Yani olabiliyor böyle şeyler. Ee, şimdi arkadaşlar e, ilk öncelikle ben şöyle diyeyim. E, nasıl yaptığımı size anlatmadan önce bir el B ile oynamak istiyorum ya da Emz'le oynayalım. Emz'i de aldım bu arada arkadaşlar. Yani e, son kaç gün, yani bir günde üç karakter almış gibi bir şey oldum arkadaşlar. Siz de bu taktikle bir günde üç dört karakter çıkartabilirsiniz. Ama ondan bir iki hafta sonra anca yeni karakteriniz çıkar büyük ihtimalle. Çünkü yani yoksa arkadaşlar direkt tüm karakterleri çıkartırsınız ve Supercell bunu tabii ki de size izin vermeyeceği için olmayabilir. Ama ne zaman uygularsanız size bir karakter çıkacağına eminim arkadaşlar. Maalesef ki öldük bu arada. Dediğim gibi arkadaşlar siz de bu videoyu sonuna kadar izlerseniz yüzde yüz bir karakter çıkartacaksınız. O şimdi hemen taktiğimize geçmek istiyorum ben. İlk öncelikle arkadaşlar geliyorsunuz. Konumunuz Ee, Kırgızistan yapıyorsunuz. Benim konumum Kırgızistan'da arkadaşlar, e, çıkarttığım zaman. Konumu Kırgızistan'a yapıyorsunuz. Dili değiştirmiyorsunuz arkadaşlar. Ben normalde dili her seferinde değiştiriyorum. Ama ben çıkarttığımda e, Bea ve Nani çıkarttığımda dil değişik değildi. E, onun için böyle oldu. Bir saniye arkadaşlar. Hemen rahatsız etmeye alalım. Şimdi arkadaşlar E, gerisinde e, geliyorsunuz, şu yıldız varsa yıldız, yoksa e, şu sarı benim bende olanı yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz, ilk önce turuncu yapıyorsunuz. E, çıkıyorsunuz, beyaz yapıyorsunuz, tekrar geliyorsunuz. Savaşçılara gidiyorsunuz. İstediğiniz karakteri gelip deneye basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. E, bu videoyu yetiştirmem gerekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, birazcık enerjik olmayabilirim. Geliyorsunuz arkadaşlar, üç kere ulti atıyorsunuz.
Şöyle ikinci ulti zaten Surge de güçleniyor bu şekilde. üç tane ulti attıktan sonra arkadaşlar bir robotu e, öldürüp, bakın bir robotu sadece, diğerleri hayatta kalacak şekilde öldürüp çıkıyorsunuz. Çıkışa basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. Ee, böyle birazcık burada yapıyorsunuz yani. Burada dolaşıyorsunuz. Böyle karakterin etrafına falan bakın siz. Böyle bakıyorsunuz. Sonra arkadaşlar geliyorsunuz. En son hareketimiz e, şu, pardon yanlış yere girdik. Şuradan gelip şuradan gelip istediğiniz karakterin ismini üç kere yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben Surge istiyorum. Büyük harflerle bu arada arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. İstediğiniz tıklayın ama üç de tıklayabilirsiniz. Yani en kötü üç tane olsun arkadaşlar. Ben bayağı bir tıklıyorum. Sonra da arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Burada tüm olmayan tüm karakterlerinize tıklıyorsunuz. Birkaç kere hepsini tıklıyorsunuz. Ve en son arkadaşlar istediğiniz karaktere bayağı tıklıyorsunuz. Bayağı bir tıklıyorsunuz yani. Bu arada arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim gerçekten. Kanalımızı izleyenlerin yüzde doksanı abone değil çünkü. Artık söylemiyorum lütfen arkadaşlar. Yani fazla söylemeyeceğim dedim ama cidden abone olup bir like atarsanız çok sevinirim yani. Bayağı bir tıkladık. Sonra arkadaşlar geriye kalan tek şey gelip kutularınızı açmanız. İster önceki sezon olur, ister mega kutu olur. Yani istediğiniz herhangi bir kutuyu açmak. Ve arkadaşlar büyük ihtimalle ikinci, üçüncü kutuda size karakteri verecek yani. Brawl Pass'i alanlara hayırlı olsun bu arada. Evet arkadaşlar şuradan da size Spike çorabı göstererek bu videoyu kapatıyorum. Ee, inşallah sağlıklısınızdır. İnşallah iyisinizdir. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.